Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox videosu çekeceğim. Aa! <laughs> Ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, şimdi kuzenim yanımda Elif. Ama o hiç konuşmuyor. Evet, şimdi başlıyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi ben de bir şey yapıyordum. Evet. Arkadaşlar, videolarımı hiç beğenmiyorsunuz. Ben de o zaman bu ilk defa Roblox videosu çekmeye karar verdim. Evet. Bir de eyvah Ezida şarkısını açsana. Şarkıyla bir şey yapacağım. Takım çalışmasına girdim. Allah. Bu ne lan? Bak video çekiyor. Aa bak bu Yusuf'un karakteri. Bir bakalım bu kim? Aa bunlar. Bak, kuzenime soruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, ben videoyu eğer 3 aboneden 18 abone gelirse bu işte oyun oynayacağım burada. Tamam mı? Şimdi ben videoyu kapatmadan önce bir şey yapacağım. Durun. Beni de burada görebileceksiniz. Şimdi videoyu. Evet arkadaşlar, beni de buradan görebilirsiniz. Şimdi evet arkadaşlar, beni de buradan görebilirsiniz. Şimdi Eloş gel. Elif. Gelmeyecek. Ne yapsak ya?
Aşkım, tam geliyordum. Anneannem doğum yaptı. Aya.
Burak ben.
Hamza, telefonu versene bana.
Bu. At kafasına benziyor bana. Evet. Ha? Ha? Bir tek at atsana öyle, çok komik olur. Bana bir tek at atsana. Yavaş şöyle yap. Arkadaşlar niye benziyordu? Biri gelmişti.
Evet arkadaşlar, şimdi. Lan yanlış oyuna gelmişiz. Boş ver. Evet arkadaşlar, çekiyoruz. Nasıl yapıyor? Aa! Hayır arkadaşlar, öldüreceğim bir şey yapacaktım. Yani oyunun devamını işte 8 abonede yapacağım. Şimdi videoyu kapatıyorum. Yusuf video çekiyordu. Sen de girsene.
Yok. Ya, bunu paylaşacak mı? Oradan benim olduğum zaman.